Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık.
Kıymetli dava arkadaşlarım, sevgili dostlarım, hepinizin malumu üzerine geçtiğimiz Kasım ayında çektiğimiz bir videoda gıda toptancıları üzerine uygulanan spekülasyonu dışarıdan finanse edilen FETÖ'cüler, masonik çevreler ve dış güçler tarafından finanse edilen bazı gıda spekülatörlerinin Türkiye'de bir kaosu tezgahlamak üzere hareketlendiklerine dikkat çekmiştik. Ve o videonun sonunda da Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın acil bu konuda tedbir alıp bu spekülatörlerin üzerine gitmesini önemli rica etmiştik. O günden bugüne ne yaşandı arkadaşlar? Hiçbir şekilde hükümet tarafından, Sayın Erdoğan tarafından hiçbir tedbir alınmadı. Gıda spekülatörleri karşıdan Mega Center'dan, Ankara'dan, Türkiye'deki bütün gıda toptancıları merkezlerinde cirit atarak nakit parayla mal kapatıyorlar, nakit parayla spekülasyon yapıyorlar. Ve gelinen nokta nedir? Bakınız, Eylül ayından beri Türkiye'de gıda fiyatlarındaki enflasyon yüzde yüz elli noktasına geldi. Devletin yayınladığı enflasyon rakamlarının tam anlamıyla beş katı ortada enflasyon var. Ülkede çalışan kesimler, asgari ücretliler, emekliler açlık, açlık ile, yokluk ile savaşmak zorundalar. İnsanlar cinnet halindeler artık. Ülkemizde intiharlar çoğaldı. Ülkemizde öğrenciler bir kap yemekle bütün gün geçirerek üniversitede eğitimlerini tamamlamaya çalışıyorlar. Ülkemizde mafya cirit atıyor. Ekonominin bozulduğu ülkelerde hakimiyet mafyaya geçer. Ve bu konu üzerine gitmeyen, her türlü Siyasi olarak her türlü açık veren, tereddüt halinde bir yönetim ve bir iktidarla karşı karşıyayız. Hükümet neden müdahale edemiyor bunlara? Çünkü yine daha evvelki videolarımızda açıkladık. FETÖ'nün siyasi ayağına yönelik en ufak bir operasyon yapamadı Sayın Erdoğan. FETÖ'nün siyasi ayağını temizleyemediği gibi FETÖ'cü olarak bilinen mesela Orman Bakanı, Orman ve Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli, FETÖ'cü olduğunu dünya alem biliyor, Fethullahçı olduğunu dünya alem bildiği bir bakan. Bunu görevden aldı, yerine kimi getirdi? Yerine Vahit Kirişçi'yi getirdi. Yeni bakan da göreve atanır atanmaz FETÖ'nün imamı Kemal Öksüz'le resimleri ortaya çıktı. Fethullahçılarla bütün irtibatları döküldü. Aynı şekilde Adalet Bakanlığı'na getirdiği kişi de Bekir Bozdağ da meclis kürsüsünde bütün e, medyaya yönelik röportajlarında Adalet Bakanı olduğu dönemde Fethullah Gülen örgütünü cansiperhane savunan bir kişi olarak Adalet Bakanlığı getirildi, Bekir Bozdağ'a teslim edildi. Ülkede FETÖ'cüler on beş Temmuz'dan çok daha kuvvetli, çok daha yer altında faal vaziyetteler. Şimdi tezgahlanan da gıda maddeleri üzerinde yapılacak spekülasyonlarla ülkede bir kaos çıkarmaktır. Aylardır hükümeti uyarıyorum. on beş Temmuz'dan evvel nasıl defalarca Facebook'ta yazı yazarak hükümeti uyardıysam, bir kaos çıkmasına, bir darbe yaşanmasına uyardıysam aynı şekilde uyarıyorum. Fakat kılını kıpırdatan bir hükümet yok. Neden yok? Bir tarafta damat Berat Albayrak, bir tarafta Süleyman Soylu, partisini bile yönetmekten aciz bir Erdoğan, partisine bile sahip olamayan bir Erdoğan ve bakanlıkları ele geçirmiş AK Parti'deki çeşitli klikler. Bunların hakimiyet savaşının altında ezilen bir Erdoğan, içeride ve dışarıda gelişmelere müdahale edemeyen, basiretsiz, müdahil olmayan bir devlet adamıyla Türkiye bu zorlukları, bu kumpasları aşamaz. Recep Tayyip Erdoğan'la Türk milletinin beklentilerini karşılayamayacaksa, Sayın Cumhurbaşkanı bu konulara müdahale edemeyecekse lütfen görevi bıraksın. Türk milletinin önünü açsın. Sayın Bahçeli bu konularda ulusal güvenlik meselelerinde bile hükümete en ufak bir yaptırımı olamayacaksa zaten devlet içerisinde ülkücülerin hiçbir şekilde kadrolaşmasına, ülkücülerin hiçbir şekilde kilit noktalarda devlete hizmet etmesinin önünü açamadı Sayın Bahçeli. Bunu yapamadığı gibi Hükümetin bütün günahlarına da ortak olmaya devam etmekte. Milliyetçi Hareket Partisi'nin oylarının eriyip yok olmasının sebebi de bu basiretsiz politikadır. Ey Sayın Bahçeli, eğer Sayın Erdoğan'a sözünüz geçmiyorsa, ulusal güvenlik meselelerinde bir yaptırımınız yoksa lütfen siz de istifa edin. Sizi seven sayan bir taban var. Bu tabanın lütfen nefretini kazanmayın artık. Devlet adamlığı demek yeri geldiğinde ülkesine faydası olamadığını gördüğünde çekilmesini bilmektir. Bu Sayın Erdoğan için de Sayın Bahçeli için de gerç- geçerli bir erdemdir. Bu erdemi Türk milleti artık onlardan bekliyor. Türkiye'de Cumhur İttifakı'nın oy kaybetip iktidarı kaybetmesine seyirci kalan bu iki lider artık tabana hesap vermelidir. Ülkemizde cirit atan spekülatörler, borsa üzerinden oynanan oyunlar, döviz üzerinden oynanan oyunlara karşı sizlerin de takipçilerin de bildiği gibi defalarca Sayın Erdoğan'ı uyardık. Ben Cumhur İttifakı'nı destekleyen birisi olarak Sayın Erdoğan'ın bu olaylara çekimserliği ve müdahale edememesi yüzünden halkımızın ödediği bedelleri kabullenemiyorum. Halkını spekülatörlere karşı dış güçlerin finansal desteğiyle ülkemize operasyon çekenlere karşı, mafyaya karşı, FETÖ'nün siyasi ayağına karşı kollayamayan, koruyamayan bir devlet başkanı görevi bırakmalıdır. Veyahut bugüne kadar yaptığı hatalardan dönerek acilen operasyonların emrini vermelidir. Hepinize hayırlı günler dilerim. Cumanız mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz.